Evet arkadaşlar, bugün Zula'da yüz, üç bin yüz doksan za yeni gelen bir tane lokum fırsat sandığı gelmiş. Bunu, bunu alacağız arkadaşlar. Gittim on T L'lik za aldım A yüz birden. dört bin beş yüz yetmiş beş za oldu toplam. Şimdi alıyorum arkadaşlar lokum fırsat sandığını. beş adet kuantum susturucu antileste. beş adet süper kuantum susturucu antileste. beş adet süper vandetta susturucu antileste. beş adet platin lokum kasası. beş adet platin kasa. beş adet şans kasası iki. Şimdi de kaç daha kaldı? bin üç yüz seksen beş daha kaldı arkadaşlar. Bu zayı ne yapabiliriz? A K S yapalım arkadaşlar. A K S de yapalım da oradan gelen şeyleri de açarız. Bir de festival kasası. iki adet haydut kasası almayalım. yirmi bin zula parası almayalım. Transform koleksiyon destesi geldi. Güzel. Şimdi ilk önce kasaları açalım. Festival kasası. dört bin zula parası. Ş- şans kasası açalım. Platin kasa. yetmiş beş bin zula parası. on iki bin beş yüz zula parası. Süngü kasası. Silah kasası bir. Silah kasası biri açalım. Bir günlük Deagle. Platin süngü kasasını aç açalım. iki adet nişancı kasası. iki adet nişancı kasasını açalım. üç günlük A W P. yedi günlük Lan bir. Şimdi platin kasaları açalım. Şimdi platin lokum kasalarını açalım arkadaşlar. İnşallah sınırsız bir şey çık çıksa güzel olur. Yeni yıl kasası. Platin M P T yetmiş altı destesi. M altı L V C Terminator süngü.
Bir günlük R X yüz altmış. Bir günlük M P T yetmiş altı. Şimdi yeni, yeni yıl kasasını açalım. yedi bin beş yüz zula parası. Şimdi desteleri açalım arkadaşlar. Sultan garantili platin desteleri açalım. Arkadaşlar bunları hızlı hızlı geçmek zorundayım. Video yoksa uzun sürer. İlk kötü desteleri açalım. Sonra güzel desteleri açacağız. P T M P yetmiş altı destesi kötü. Bir tane bile efsane gelmedi. Transform koleksiyon destesi kötü geldi. Platin nişancı destesi. Destansı. Bor on iki Terminator desen. Platin A W P destesi. Destansı. Terminator mor lazer. Şimdi Süper Vendetta sürü desteleri açalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Sıcak S S R Vendetta Truva sürücü. M P beş Vendetta geldi. L on bir beş üç Vendetta Korsan sürücü. Avuk falan gelse. M P T yetmiş altı Vendetta Osmanlı susturucu. Güzel. A kırk yedi Vendetta Truva susturucu. Güzel. Şimdi Quantum Sigortası açalım. İnşallah M P T'ye Quantum çıkar. Ya M P T ya da M dört A bir istiyorum. M P dokuz çıktı. Kötü. M dokuz yüz iki Quantum altın çıktı. M altı R V C Quantum sürücü. Famas Quantum altın sürücü. İki destansı. Bor on iki Quantum altın sürücü. Güzel. Glock on yedi Quantum sürücü. Şimdi Süper Quantum sürücü garantileri aç açalım. Sağır Quantum Köpek balığı sürücü. Hovatay P Quantum Raptor sürücü.
Majon Kuantum Cehennem susturucu. Bir avuk falan gelse. Dragunov Kuantum Zehir susturucu. P doksan Kuantum Ejder susturucu. Evet, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.